Ee, Amasyalı olup da İstanbul otuz dokuz ilçe. Bu otuz dokuz ilçenin her bir yerinde bir hemşerimiz işiyle, S T K düzeyinde çalışmalarıyla ya da siyasi alandaki çalışmalarıyla iştigal etmekteler. Bizler de yıllardır ne yapıyoruz efendim? Ee, hemşerilerimizi ziyaretlere gidiyoruz. Hemşerilerimizin çalışmalarıyla ilgili e, hem video çekimlerimiz hem de e, web sitemiz üzerinden amasya haber nokta com üzerinden de e, metin yazıya dökmek suretiyle de e, Instagram'dan da olmak üzere Instagram, Facebook ve Google üzerinden tüm camiaya e, konuyla ilgili, tanıtımla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Bugünkü ziyaretimiz Topkapı'dayız. Tim iki İş Merkezi'nde. E, hemen ben kartı almayı unuttum sanki. Bir kart alayım elime.
Buyur Salih abi.
Oradan da bir paylaşım yapayım Mesut kardeşime. Söz vereceğim. Tekrar söylüyoruz. Neredeyiz? E, Davutpaşa Cadde Tim iki İş Merkezi No iki yüz altmış sekiz Ülker, işte bu hani meşhur bizim Ülker bisküvileriyle tanır köylerimiz, hemşehrilerimiz. Ülker fabrikasının bitişi Topkapı'dayız. Endüstriyel Mutfak Ekipmanları, Endüstriyel Mutfak Ekipmanları Mesut Altun kardeşimizle beraberiz.
Evet Salih abi.
E, Mesut Altun kardeşimizle e, söyleşi yapacağız. Doğaçlama, hani kendisinin de bir hazırlığı olmadı ama e, bizim e, yıllardır süregelen yaptığımız çalışmalardaki kullandığımız ifadelerle önce Mesut Altun kimdir? Oradan gireceğiz. E, iş yeri tanıtımına gelmeden önce S T K'lardaki görevlerine bakacağız. Amasya'mızın hangi ilçesindendir? Oralara kadar gideceğiz. Köyüne kadar gideceğiz. Siyasi çalışmaları varsa onlardan da bahsedip asıl konumuz endüstriyel mutfak işlemleri. Yanlış söylemedim değil mi Mesut?
Evet abi.
Endüstriyel mutfak ekipmanları ile ilgili işe ne zaman başladı? İşte konu başlıklarıyla ve detaylandıracağız. Şimdi bir merhaba diyelim Mesut kardeşimize.
Merhaba Salih abi. Öncelikle hoş geldin abi.
Ha canım benim. İşte bir Amasyalılık bu olsa gerek. Ee, nezaketen.
Önce misafir ağırlamamız lazım.
Canım sağ olasın. Ee, nasıl gidiyor işler?
Salih abi çok şükür uğraşıyoruz. İşte elimizden geldiğince müşterimize, çevremize, Amasyalılara, Amasyalıların dışında elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Türkiye'nin her yerine hizmet var değil mi?
Türkiye'nin her yerine, Türkiye dışına da var hizmetimiz.
Müşteri de var. Yurt dışı.
Yurt dışı da var bizim hizmetimiz. Elimizden geldiğince hani endüstriyel mutfak ekipmanları konusunda bayağı bir aktifiz.
İmalatçı mıyız?
İmalatımız var. Ee, ünlü markalarla bağlantılarımız var.
Hazırdan da var. Öyle mi?
Hem tedarik konusunda hem proje, taahhüt, yerinde kurulum konusunda bayağı bir iddialıyız.
Hizmet var yani.
Mutfak, mutfak kurulum konusunda endüstriyel mutfakta iddialıyız Salih abi.
Tamam. O konuyu açmadan önce şöyle yapalım. Ee, Şu anda yayınımızı duyuru yapmadığımız için daha sonra izleyecekler hemşehrilerimiz. E, zaten bu yayınımızı yine bir şekilde sosyal medya hesaplarımızda video olarak paylaşacağız. Önemli değil. Önemli olan şu anda vakti varsa ya da işte sosyal medya üzerinde, Amasya Haber üzerinde bizi izleyen hemşehrilerimize bir hoş geldin diyoruz. Devamında Mesut Altun kimdir diye bir kısa bir soru sorayım sana.
Mesut Altun kimdir abi? Mesut Altun Amasya Gölcük İkizyakalıdır.
Hı hı.
Ee, aşağı yukarı yirmi senedir bu işin içindeyim. Baba mesleğimdir benim.
Öyle mi?
Aynen. Ee, kendim bu işin üzerinde bayağı bir yoğunlaştım. Mesut Altun aynı zamanda Gölcük e, Dernekler Federasyonu Baş, Başkanlığı'nda görev almışım.
Şimdi çok güzel. Etkin görevler vardı. Şöyle gidelim mi? Mesut Altun kimdir derken mesela işte deriz ya, ben işte bin dokuz yüz altmış altı Amasya Çayköy Destekköy doğumluyum.
Evet. He. Kendi
Heh, o şekliyle bir gidelim.
tamam.
Ee,
Mesut Altun e, bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu, Amasya, Amasya doğumlu, e, lise mezunuyum.
çok güzel.
E, aynı zamanda üç kardeşiz. Baba, baba mesleğimiz bu bizim.
Bekar, evli?
Evliyim.
Çok güzel, o da güzel.
İki çocuğum var, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
<laughs>
Allah bağışlasın. Şimdi Mesut Altun'un e, evli medeni haliyle ilgili, işte e, eğitimiyle ilgili, e, memleketiyle ilgili bilgi aldıktan sonra şimdi şöyle diyelim.
Evet.
Mesut Altun e, mesela siyasi bir çalışmamız oldu mu ya da siyaseten bir e, çalışmamız o geçmişte olur, günümüzde olur.
Siyaseten bir çalışmamız aktif olarak olmasa da içinde bulunmaya çalıştık yeri geldiğince. Yani genç zamanlarımızda desteklerimizi verdik.
Destek verdik diyelim. Aha.
Ee, icabında kendi olduğumuz e, bölgenin içinde aktifliğimiz vardı. Ama hani tam böyle detaylı bir şeyde içine girmedik.
Çok güzel. İşle odaklı olduk herhalde.
Tabii.
Şimdi o zaman şuna geleyim. Ee, özür dilerim, sözünü kestim.
Estağfurullah.
Demin e, yarım kaldı senin sözün de işte onu açmak istiyorum ben. Hani İstanbul'da olup da e, iki bin ikiden beri derneklerle çalışmaları takip ediyorum. Basında, Amasya Haber'de olsun sunum görevlerimiz. Mesela İkizyaka deyince buradan e, Ufuk kardeşimize, Ufuk Altun, e, Gölcük Dernekler Federasyonu da Genel Başkanı.
Evet.
Aynı zamanda İkizyaka Çaykosa Köyü Derneği'nin de başkanı, genç kardeşimize ve yönetimine hepsine selam gönderelim.
Evet.
Diyeceğim şu, İstanbul'da yaşayan Amasya'mızın X köylüsü bir kardeşimiz mutlaka siyasette de uğraşıyordur, ticarette de uğraşıyordur. Ama bakıyorsun ki dernek, adam derneği tanımıyormuş, görmemiş, bilmemiş. Ama bu şu var.
Aynen öyle.
Ama sizin gibi milliyetçi hemşerilerimiz bakıyorum köyüyle ilgili bir elini taşın altına koyuyor.
Evet.
Mesela siz İkizyakalısınız. İkizyaka Derneği'nde göreviniz var mı?
Ben İkizyaka Çakış'ta Köy Derneği'nde sek- sekreter olarak görev alıyorum ben kendim.
Genel sekreter, yönetim mi?
Evet, genel sekreteriyim ben.
Çok, çok güzel.
Yönetimdeyim aynı zamanda. Ee, o konuda aktifiz. Gecelerimizde olsun, size de hep yanımızda sürekli bizim.
Allah razı olsun, davet ediyorsunuz.
Biz bu konuda hani o konuda çok kişiye ulaşmışlığımız da var bizim. Ve köy derneği olarak da çok aktifiz.
Şimdi inşallah daha güzel aktiviteler, aktif, e, aktivasyonlar yapılacak.
Aynen. Elimizden geldiğine devam ediyor. <laughs>
Zaten son günlerde de Amasya Haber olarak e, Ali Abbas kardeşimize sevgi selamlar olsun.
Evet, karşıda Tuzla'da.
Tuzla'da Güzellik Merkezi. Burada Kemal Veletli kardeşim de o da aynı bu sektörde e, çalışmalarını devam ediyor.
Evet. Beraber.
E, devamında e, dün yine neredeydim? E, Tozkoparan'da e, Bayram Göbel, e, Alarma e, o, e, gayrimenkul işiyle ilgili.
Al elma. Buradan selamlar.
E, zaten bir günde Ufuk kardeşimle herhalde e, Tekirdağ'a doğru, arsalara doğru gideceğiz.
<laughs> Evet evet.
Ufuk Altun aynı zamanda da e, arsa sektöründe de e, emekleri var, çalışmaları var. Oraya da geleceğiz. Şimdi şöyle, dernekte genel sekreterlik yapıyorsunuz.
Göder'de.
Gö Gökdef'te de varsınız.
Gökdef'te varız yönetiminde, yönetim kurulundayız aynı şekilde.
Çok güzel.
Evet.
Ekip işi bu. Ekip işi bu.
Ufuk, Ufuk Altun'la beraber aynı yönetim olarak devam ediyor. Kemal Veletli, Mesut Altun, Ufuk Altun olarak bizim köy yönetiminde üç kişi orada aktifiz şu an.
Çok güzel. Ee, başarılar dileyelim size.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, inşallah Ufuk kardeşimle e, dedim ya, mesela geçen en son e, ayın kaçıydı? on, on Kadınlar Günü programı yaptık ya.
Evet, o gün de beraberdik.
E, Göl Park'ta şeyde Avcılar'da.
Evet. Avcılar'da.
E, güzel bir etkinlik. Hele geçen seneki e, İkiz Yaka'daki yaptığımız o cemevi yemekhane açılışı, analı kızlı, evet evliya açılışı, o da ayrı bir olaydı.
Analı kızlı açılışı, evet.
Biraz önce e, Tokatlıydı e, kızımıza onu dedim ya. Hubyar, e, Damudere Köyü.
Evet.
Buradan Damudere Köyü'müze de selam olsun. Güzel çalışmalarda buluşuyor, buluşuyoruz. Buluşturmaya çalışılıyor. Biz de elimizden geldiğince, dilimizi döndüğünce gidiyoruz.
Evet.
Şimdi gelelim, e, gelelim asıl konumuza. E, endüstriyel mutfak. Ne demek bu?
Evet. Abi endüstriyel mutfak ev dışında. Evin dışındaki mutfak demek.
Yani restoranlar.
Bugün restoran, kafe, bar, bütün bu şekilde ısıtıcı ve soğutucu ekipmanlar aklına ne geliyorsa bu başlığın altına giriyor abi.
Heh. Bu endüstriyelin anlamı ev, bak ha, ha.
Sanayi demek. Sanayi olarak para kazanmak adı altında yapılan ticaret
Ticari anlamda, ticari anlamda.
açılışı endüstriyel demektir.
O zaman şöyle yapalım. Bunu söz olarak aldık. Devamında ki biraz sonra röportajımızdan sonra hem ürünlerin tezgahtaki işte vitrindeki yerlerine hem de imalata, çünkü bura e, şimdi Ufuk kardeş, e, Ufuk beni andı herhalde şu anda.
Evet.
E, Mesut kardeşime soracağım. E, yayın dışında da sormuştum. Tekrarlayacağım bunu zaten. Endüstriyel mutfak. E, hakikaten e, şöyle söyleyeyim. Evlerin dışında, bütün iş yerlerinde, bütün hastanelerde, restoranlarda, düğün salonlarında aklına ne gelirse.
Evet. Abi şöyle, yani gıda üzerinin aklına ne geliyorsa ev dışında.
Bir de o da var.
Yani gıda eşittir endüstriyel demek.
Hmm.
Yani bunu sadece restoran, kafe, bar olarak değil, tekstil, fabrikalar, bütün mutfak ekipmanları.
Hmm. Bütün e, insan olduğu, yeme içmenin olduğu.
Aynen. Yeme içme oluyor, her yerde biz varız abi.
Çok güzel. Diyelim ki şu anda Amasya'dan bir hemşerimiz e, size erişim sağladı. Atıyorum Amasya'da ne olabilir? Bir kahve ya da bir e, döner açacak.
Dönerci. Atıyorum bir restoran.
Dönerci dükkanı açacak, sıfırdan mal istiyor.
Evet.
Abi A'dan Z'ye bütün aklına ne geliyorsa liste halinde bütün gelen her şeye cevap verebiliyoruz biz.
Çok güzel.
Tabandan, çantadan, çantadan tut, mutfaktaki tezgahına kadar, havalandırmasına kadar.
Ha.
Aklına en, o dükkan üzerinde aklına ne geliyorsa her şeyi kurabiliyoruz biz.
Hani şöyle bir sistem yok değil mi? Mesela vatandaş e, şu anda yayınımızı takip eden etmeyen ya da bir şekilde ulaştı. Ya ben Mesut kardeşimize de ulaşsam da hani benim işte iş yerinde kullandığım bütün e, endüstriyel tabir ettiğimiz materyaller artık, artık elden çıkıyor. Yenilememiz lazım.
Evet.
Bize acaba şu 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 ürünler onda olur da diğer ürünleri nereden alacağız acaba demeden tamamının karşılanacağı.
Yok. Zaten bizim bizim olayımız e, en başta imalat, ikinci şekilde tedariktir abi. Bu gıda dükkanlarındaki gıda üzerine kullanılan bütün malzemelerin e, önemli firmalarla bağlantılarımız var.
Hmm.
Aynı zamanda mutfak kurumlarında kendi imalatımız var. Biz bu konuda hani arayıp da müşteri bizi şu yok dediğimiz yok, çok azdır.
Şöyle diyeceğim, hani belki yayınımızı takip eden hemşehrilerimiz Tim iki İş Merkezi. Mesela Anadolu yakasından geliyorsanız metrobüste, arabayla gelmeyin, trafik yoğun burada zaten. Metrobüste geldiğiniz zaman hangi durakta iniyorlardı burada?
Topkapı Şehit Mustafa Cambaz Durağı.
Şehit Mustafa Cambaz durağında indiğiniz zaman bir iki yüz metre.
Aynen aynen.
Ondan sonra Esenyurt tarafından geliyorsanız yine metrobüs kullanmak şartıyla aynı durakta.
Ya bura çok merkez bir yer. Ülker bisküvi fabrikası bilen herkes burayı bilir.
Dolayısıyla da şu var. E, bu Tim iki özellikle de bütün dükkanlar endüstriyel mutfak. Ama şu var işte. İşte hemşeri milliyetçiliği yapacağız ya. Neden? Bak. Tahminen kaç tane dükkan vardır burada?
Şu anki şekilde aşağı yukarı burada dört yüz dükkan var abi.
dört yüz dükkan içinden işte bir, bir iki tane hemşerimiz var burada misal. Ya dört yüz dükkan içerisinde tabii öncelik hemşerimiz olsun. Ama emin olun, ha şu var ya, insan diyecek ki hemşerim diye de gidip de ben beş liralık ürünü altı liraya almayın. Şimdi şöyle söyleyeyim. Fiyatınız alına gelin. Olur ya hani, olur ya hani bir şekilde katkı sunacaktır Mesut, e, kardeşim burada.
Tabii aynen öyle. Aynen öyle.
Bir de biraz önce yurt dışı dedin sen.
Evet.
Yurt dışından mesela hangi ülkelerde ya da oluyor mu öyle?
Abi şimdi şöyle sosyal medyada bizim paylaşımlarımız var. Aynı zamanda sanal satış ortamlarında ilanlarımız var. Bize oradan müşteriler ulaşıyor.
Öyle mi?
Hani yurt dışında
Burada var mı in, in, e, Mesut Altun sıfır beş shift n hotmail nokta com ha, sahibinden nokta com'da da e, ilanları Altun, Altun Inox.
evet. Aynen öyle. Sahibi nokta com'da Altın Inox olarak adımız geçiyor.
Ha, ha, bak ben de geçen denk geldim biliyor musun?
Gelmişsindir.
Altın Inox, ben şimdi Mesut Altun abi, bizim Inox soyadı herhalde başladığımız yerde.
Yok. Inox bizim e, İngilizce e, paslanmaz demek.
Endüstriyel ürünleri diye.
Metal demek. Bizim işin İngilizcesi.
Ha, oraya gelelim dur. Oraya gelelim. Şimdi e, bazı e, insanlar şunu diyebilir. Parlak görünüyor ya.
Evet.
Hani paslanmaz tamam da bir süre sonra karardı diyor. Bu, bu neden olur bunlar?
Ya o e, sacın kalitesiyle alakalı. Birinci kalite, ikinci kalite, üçüncü kalite.
İşte o nasıl anlayacaklar? Burada ne söylemek istersin mesela? Bu tür malzeme diyelim ki sizden almadı ama başka yerden alacak. En azından bir bilgisi olsun hemşerimizin. Hangi ürün alsın, nasıl alsın? Görüntü parlak. O da parlak.
Abi şöyle, bu işi ayırt etmenin en güzel yöntemi fiyat aralığı.
Yani bir fiyatın arasında atıyorum uçuk bir yarı yarı fark varsa zaten bu kesin ve kesin birinci ve kalite ve ikinci kalitedir.
Kalitede fiyat. Şunu yapalım mı? Şunu yapalım mı? Yayınımızı takip eden hemşerilerimiz. Biz onlara garanti verelim. Yani garanti derken bizden aldığın ürün kararırsa geri git.
Aynen. Bir de şu. Mesela e, biz zaten bunu söylüyoruz zaten bunu.
İyi mal alsın. Hı?
Mesela birinci kalite, ikinci kalite ve seçeneklerimizi böyle sunuyoruz.
Hı?
E, buna göre malzememizi veriyoruz. Biz e, burada birinci ve kalite ve ikinci kaliteden söylerken ben bunun özellikleri var.
Ha, bilerek alıyorlar.
Mıknatıs tutan, tutmayan, su işte paslanan, paslanmayan, atıyorum balıkçının balıkçının sacı ayrıdır.
Bunlar fiyatlar ona göre değişiyor.
Tabii.
Ha.
Mutfakçının sacı ayrıdır. Bunu da kullanan genelde bilir.
Ha.
Genelde bilir ama bilmeyenler de biz de yardımcı oluyoruz.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. beş lira, beş lira, beş lira değil işte. Bu başın görüntüsüne göre malın kalite.
Tabii değil.
Ha, bunu bilerek alıyorsa katlanacak o zaman ona.
Aynı ya, bu her şeyde böyle geçerli. Bu arabada da aynı şey geçerli.
Hmm. Hmm, doğru.
Evde de aynı şey geçerli. Bizim işte de aynı şey.
Doğru, doğru.
Bizim iş, bizim iş gıdanın kalbi.
Hmm. Hmm.
Bizim iş olmadan gıda olmuyor. Yani işin önce bize gelecek.
İşte gıda olmayı dediğim benim şu. Hani sen şimdi buradan aldığın e, bu materyalleri e, gıda yani yiyecek ile yiyecek derken o bu bu mesela diyelim ki bir tane çelik şey alsak elimize şey yok mu bunda?
Evet. Hazırlama ürünlerini diyorsunuz.
Kıyamet gibi o materyalla zehirlenmedir ya da gıdaya bulaşmadır vesairedir. İşte bu insanların kafasına takılabilir. Onun için siz bir hemşerimizden alışveriş yapıyorsanız hemşerim size diyecek ki Mesut mesela size diyecek ki sen onu alma şöyle kenara koy onu, aldanma onun fiyatına.
Tabii tabii aynen.
Ben sana iyi mal vereyim, sen memnun kal.
İlla ki.
Hani bir şekilde bir şey de olursa benim verdiğimden dükkanın açık. İşte bu önemli.
Aynen o şekilde elimizde o şekilde zaten biz e, yaramayan malı dükkanımıza koymuyoruz abi.
Hemşeri garantisi.
Çünkü biz de bunları kullanıyoruz. Biz kendi akrabalarımıza, kendi canımız ciğerimize de bu dükkanlara koyuyoruz biz.
İşte onu dedim biraz önce, onu dedim.
E zaten gelen herkes de o şekilde görünce de hiç soru kalmıyor.
Şimdi zaten ee, diyelim ki geldiniz dört yüz tane dükkan içerisinde ee, Mesut kardeşimden değil, belki de geldiniz sordunuz da hani baktın ki burada beş lira, kö köşeye döndün bir baktın ki orada üç lira. Ha o sizi yanıltmasın biliyor musun? Bak bu üç liraya aldığın maldaki yaşayacağın sıkıntıdan dolayı dükkanına gelirsen tanımazsın. Ama Mesut kardeşimi buradan aldığın zaman hem Mesut kardeşim size çayınızı çorbanızı ikram ettiği gibi hele bir de o üründe bir defo ya da herhangi bir şeyi olmam, olmaz zaten diyor, verirken olmayacak şeyi verir.
Aynen.
Ama ola ki olma halinde bile hiç mağduriyet, mağduriyet yaşanmaz.
Her türlü muhatabız biz ya. Her türlü muhatabız, karşısında bizi bulabiliyor insanlar. Biz dediğim gibi abi yirmi senedir kendi kendim bu işin içindeyim ve benim babam mesleğim. Benim babam bu sitenin kurucularından.
Amasya'da bu sektörde iş yapan ya da irtibat kurduğumuz bir yer var mı?
Amasya'da bu sektör çok zayıf.
İşte ha.
Ben aslında bunu orada yapmayı düşünüyorum.
Çok güzel, çok güzel.
Amasya'da. Ama tedarik konusunda çok sıkıntı yaşıyoruz, yaşanıyor orada.
E, tedarik aynı buradaki sistem oraya ol, olmuyor mu?
Olmuyor. Şimdi öyle bir şey ki abi e, fabrikaların çoğu burada. Mesela ben sattığım ürünü yerine koymam burada bir günse orada atıyorum bir hafta.
Yüklü olarak yapmak zorundasın orada.
Hmm.
Onun için de daha yaşım çok erken olduğunu düşünüyorum.
Zamanı var diyorsun.
<laughs> Aynen, daha zamanı var onun.
Ben şimdi e, genellikle anladım.
Tabana ulaşmam gerekiyor önce orada.
Amasya Haber olarak hani Amasya'mızda da olmasını arzu ediyor. Mesela bu arzu edilir.
Evet.
Mesela Amasya'mızda e, yoğunlukla Bakırcılar Çarşısı'nda hani geçmişte bu el sanatlarıyla yapılmış semaverler, çaydanlıklar, bakır tencereler vesaireler.
Aynen aynen.
Şimdi bunları da görünce esasında onların yanına bunu da koymak lazım ki sanki genel e, manada güncel e, teknolojinin e, bir şekilde paslanmaz çelik olması, öteki de bakır misal.
Salih abi şöyle. Mesela o dediğin olay elle yapılan işler.
Hı hı.
Oradakiler. Bizim işimizin sonu yok abi.
Tamam, haklısın.
Çeşitimizin sonu yok.
Ha.
Yani bizim işimizi kendin elle yapma imkanın yok.
Yok, o anlamda demedim.
Evet.
O ürünün nasıl özelliği, ağırlığı varsa, ağırlık derken emek olarak, bu da teknoloji emeği.
Aynen aynen.
Bir şekilde ikisi güzel.
Aynen.
E, o zaman şöyle yapalım. E, hem dedik imalathaneye gideceğiz, hem de e, of, showroom'da diyelim e, çekimler yapacağız, mağazada çekim yapacağız.
Evet, mağazamızda.
Buradan e, eklemek istediklerin neler var? Hemşehrilerimize bir mesaj göndersen, hem bir dernekçi olarak hem de e, bir iş yeri olup da Amasyalı hemşehrilerimize ne diyelim? E, Mesut Altun kardeşimize biraz önceki e, neden gel alışveriş yapsınlar dört, dörtlü dükkan içinde derken o da bir güzel özellikti. Senin son mesajların ne olabilir hemşehrilerimize?
Hemşehrilerimizi burada Tim iki İş Merkezi'nde No iki yüz altmış sekiz numarada ALTINOĞULLARI Ticaret'te ağırlamak isteriz. Ben bir Amasyalı olarak gönülden dükkanımda hepinizi ağırlamak isterim. Bu konuda mutfak konusunda ihtiyaçlarınız olur. Almak zorunda değilsiniz. Sadece gelin, danışın.
Bilgi sorun değil mi? Çok güzel.
Tabii biz bu konuda da yardımcı oluyoruz insanlara. Danıştığımız, danışmak, danışmak da güzel bir şeydir. Yani insanlar sadece yap, düşündüğü işi yapmak zorunda değil.
Tanış.
Danışarak da yardımcı olabiliyoruz biz.
Çok güzel.
Ha, ben bir Amasyalıyım, Gölcüklüyüm. Beni e, Gökdef'ten, Adef'ten tanıyan simalar illaki vardır etkiniz o konularda. Yine de dediğim gibi hani burada mağazamızda, atölyemizde gelip kafanıza takılan ne varsa cevaplamak isteriz burada biz. Hem bir Amasyalı olarak hem bir esnaf olarak hani elimizden geleni yaparız biz.
Hemşeri, hemşericilik olarak çok güzel.
He, o şekilde yardımcı oluruz size, herkese.
Şimdi danışan dağı aşmış derler bir şekilde bilmediğin konularda bilgi soracaksın.
Tabii. Abi çok oluyor.
Çok oluyor.
Ben hakikaten adam buraya mesela atıyorum mesela dönerci olarak geliyor. Burada mesela sulu yemekçi olarak çıkıyor. Yani bu danışarak olan bir şey.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü yanındaki ustasının adamın kendi potansiyelini neye ettiğini bilmiyor insanlar o dakika. Sadece bir şeyle geliyor buraya.
Aha.
Yardım ede ede biz bunu ortaya çıkartıyoruz.
Evet, Mesut kardeşimin sözlerini de dinledik. Biz de şöyle diyoruz, Amasya Haber olarak bizi izlemeye devam edin. Yayınımızı takip eden hemşerilerimiz de olur ya, iş yeri tanıtımınız olur, S T K derneklerinizin tanıtımları olur. E, ya da işte bizim e, basın yayın sunum işlerimiz de var tabii ki. E, sunum işleriniz olur. Köylerinizde, köylerinizin tanıtımı olur. Bize ulaşın efendim.
Evet. Altinoğulları Ticaret'teyiz. Tim iki Topkapı'dayız. E, Mesut Altun kardeşimizle biraz önce canlı yayınımızı yaptık. Şimdi de e, showroom'da mıyız? Ne diyoruz buraya?
Mağazamızdayız, showroom'umuzdayız, evet.
Mağazamızdayız. Ürünlerin tanıtımı ile ilgili, endüstriyel mutfak ekipmanları ile ilgili e, dolu dolu e, röportajımızda Mesut kardeşim bilgileri aktardı ama şimdi e, bu alanımızda da ürünlerin başında neler var burada şimdi Mesut kardeşim?
Evet. Abi burada endüstriyel mutfak, yani gıda üzerine soğutma, ısıtma ekipmanları.
Şöyle yapalım. Seni salona doğru alalım. Kameraman arkadaşım da seni takip etsin. Şöyle bilgilendirelim e, müş, izleyen müşterilerimizi, hemşerilerimizi.
Sayın abi soğut,
Benim de yaka bağır açılmış vallahi.
soğutma ekipmanları üzerine, tezgah ekipmanları üzerine, mutfakta kullanılacak bilimum el aletleri, takımlar üzerine e, mağazamız, showroom'umuz şu an e, açık durumda.
Evet. Hı hı. Hı. Başkanım, şu gördüğümüz ürünlerden bana. Bunlar ne?
Bunlar tezgah altı soğutucu üniteler. Bunlar da e, hem üzerine tezgah olarak kullanılır, hem altta dolaptır bunların, paslanmaz markaların malzemeleri bunlar yine aynı şekilde.
Soğutucu. Endüstriyel mutfak dedik yani. Bu çay, şey mi?
Çay ısıtıcılarımız, ocaklarımız, make-up'lar, pizza hazırlamalar, e, soğuk ünitelerimiz, pasta ünitelerimiz, pişirici ünitelerimiz, bunlar hepsi.
Çay, çay ısıtıcıları. Gel böyle. Hani biraz önce canlı yayın çekimlerimizde Mesut kardeşim anlattı da hani fiziken de dedik ürünleri görelim.
Evet. Aynen.
Ee, burada daha neler var böyle?
Yani bizim işimizde malzemeyi komple bütün olarak aldın, doğrayıp, pişirip, servis sunum masası, masasına kadar aklına bütün gelen ekipmanlar hepsi burada abi.
Anına kadar her şey. Şöyle bir kameraman arkadaşım bir dolaştırabilir mi şöyle kameramızı? Bak çatıda üst tarafta neler var orada?
Aynen. Çay ekipmanları, bütün baharatlıklar, bütün masa üzerinde kullanılacak.
Bu yanda, bu yanda cezveler, bu şeyler, kepçeler.
Abi bunlar, bunlar işin görünen kısmı sadece görünen.
Hmm.
Bu işin sonu yok.
Hmm.
Kalemin sonu yok bu işte. Sadece dediğim gibi bunları biz, biz koyabildiğimiz kadarını buraya koyabildik. Ama inanın bu işin sonu yok. Yani o yüzden de yok diyebildiğimiz bir şey de yok bizim.
E, kısacası şu mu diyoruz?
Yok demiyoruz.
E, A'dan Z'ye bütün ürünlerin e, tedarikçisi.
A'dan Z'ye. A'dan Z'ye. Elimizden gelen ne gelirse.
Bunlar ne başka? Ufuk kardeşim benim.
Bunlar
Mesut kardeşim benim. Ufuk dedim yine.
çay ocaklarımız yine bu şekilde. Hani bakır olsun, paslanmaz olsun, sacı olsun, hepsi bütün modelleri elimizden ne geliyorsa koyabildiğimiz kadarıyla.
Hmm. Bak şimdi burada bir şey var.
Tabii.
Mutfak ekipmanı.
Değil mi ya pişirme ekipmanları? Bunlar pişirme ekipmanlarımız.
Tam, tam şey sanayi tipi.
Bunlar soğutma ekipmanlarımız.
Dur şimdi. Soğutma derken buzdolabı mı?
Tabii bunlar tezgah altı soğutma ve bunların dipleri oluyor. Alt tezgah altı olanları oluyor. Bunlar soğutucu üniteler. Bunlar pişirici üniteler.
Hmm, hmm.
Bunlar hazırlık ekipmanları.
Burada, burada evet gerçekten.
Yani bu zaman bu görüntülerini gösteren videoda bunu ve bunu gören arkadaşlar bu adamda her şeyin olduğunu anlar zaten.
Yani bunun yanı sıra
Yani işin temeli zaten ısıtma ve soğutma.
şu dere mi?
He, temel.
Ee, benim benim ihtiyaç duyduğum e, şu ürün vardı.
Aynen.
Gerçi yayında göremedim ama mutlaka tedariki burada, e, imalatı burada e, bir şekilde bana yardımcı olur diyeceklerdir.
Aynen öyle abi.
O zaman ne ekleyelim? Bir son videomuzun sonuna eklemek istediğin ya da bizim Aklımıza gelmeyen senin de şunu da söyleyeyim dediğim bir konuyla alakalı neler var?
Salih abi, başta sana çok teşekkür ederim abi böyle bir şey bize e, önder olduğun için. Çok sağ olasın.
Rica ederim. Hani biz Amasya Haber olarak şöyle e, arz talep meselesi ya bu. Hani sizler e, biz bu haberi yapsaydık da yapmasaydık da bu e, tanıtımı yapmasaydık bile bir şekilde bu firma buradaydı.
Evet. İlla ki.
Ha, ama sizin e, de basın olarak bize desteğiniz oluyor. Biz de bir şekilde hemşehrilerimizle e, karşılıklı tüm Amasya camiamıza ulaşmak adına emekler veriyoruz. Biz de teşekkür ederiz davet için.
Öyle bir şey ki Salih abi artık sosyal medya hayatımızın her yerinde. Sosyal medya artık olmadan hiçbir şeye hiçbir yol alamıyoruz. Hani bunun amacı zaten Amasya hemşehrilerimize, kendi yakınlarımıza, eşimize, dostumuza, çevremize ulaşmak.
İki şık var.
Aynen.
Biri bilsinler, ikincisi de ihtiyaçları varsa gelsinler diyoruz.
Aynen öyle.
Görüşmek dileğiyle.